Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Kendimiz, arkadaşlarımız ve ailemiz hakkında bu kadar çok bilgiyi paylaşmak ve bu bilgilerin kimlere ulaştığını bilmemek bizi birçok durumda savunmasız bırakabilir. Kötü şeylerle karşılaşmamak için tedbirli olmakta fayda var. İşte bunun için yapmanız gereken şeyler. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. beş numara. Yüz tanıma özelliği. Facebook'a her gün yaklaşık üç yüz elli milyon fotoğraf yükleniyor. Bunlardan bazıları bizim için çok değerli. En yakın arkadaşımızın düğünü, kardeşimizin işe ilk başladığı gün ama bazılarını ise görmek bile istemezsiniz. Örneğin arkadaşlarınızla içmeye gidip sarhoş olduğunuz o geceyi hatırlıyor musunuz? Muhtemelen hayır. Ama Facebook hatırlıyor. Arkadaşlarınızdan biri sarhoş fotoğraflarınızı Facebook'a yükler ve yüz tanıma özelliği sayesinde etiketlendiğiniz o utanç verici fotoğrafları tüm listeniz görür. İş yerindekiler ve aileniz dahil. Bu gibi durumlardan sakınmak için ekrandaki gibi ayarlar, zaman çizelgesi ve etiketleme kısmına gidin ve maddeyi sadece ben olarak değiştirin. dört numara. Yakınlardaki arkadaşlar. Facebook'ta bu özelliği kullanıyorsanız herkes o an sizin nerede olduğunuzu kolayca görebilir. Paylaştığınız fotoğraflarda konum bilgisi girmeseniz bile Facebook telefonunuzdaki konum bilgisini kullanarak nerede olduğunuzu anlar. Yani eve geldim oh be diye bir durum güncellemesi girdiğinizde aslında bir nevi evinizin nerede olduğunu da söylemiş olursunuz. Bu peşinizdeki takıntılı bir stalker'ın ekmeğine yağ sürecektir. Bu yüzden mobil uygulama ayarlarınızdan bu özelliği kapatın. üç numara. Kredi kartı detayları. Bu ciddi bir konu ve büyük ihtimalle listenin en önemlisi. Eğer sanal ortamda birisi sizden kredi kartı bilgilerinizi istiyorsa finansal güvenliğiniz açısından tedbirli olun ve sakın paylaşmayın. Eğer Facebook'ta reklam yaptırmak için ödeme amaçlı bu bilgileri paylaşmak zorundaysanız sanal kredi kartı oluşturun ve limitini sadece yapacağınız ödeme kadar ayarlayın. Bu şekilde kimse kafasına göre hesaptan para çekemez. Sanal kredi kartı oluşturmayı bilmiyorsanız bankanız ile iletişime geçip yardım isteyin.
iki numara. İlişki durumu bilgisi. Arkadaşlarınızdan biri o harika düğün veya nişan fotoğraflarını paylaştığında onlar adına mutlu olursunuz. Ve kabul edin, biraz da kıskanırsınız. Hele bir de sevgiliniz bile yoksa. Sonra bir sevgiliniz olur ve ilişki durumunuzu ilişkisi var olarak değiştirirsiniz. Bir sürü like gelir, tebrikler yağar ve bu durum hoşunuza gider. Sonra bir şeyler ters gider ve ayrılırsınız. İlişki durumunuzu ilişkisi yok olarak geri değiştirirsiniz. Arkadaşlarınız sizi teselli eden yorumlar yapar, siz atarlı giderli durum güncellemeleri yaparsınız. Bu sizce de biraz ezik bir durum değil mi? Eğer tüm bunlardan kaçınmak istiyorsanız çözüm basit. İlişki durumunuzu kendinize saklayın. bir numara. Doğum gününüz. Tamam, belki duvarınızda o iyi ki doğdun, nice senelere iletilerini görmek hoşunuza gidiyor. Ama gerçek arkadaşlarınız doğum gününüzü hatırlamak için Facebook bildirimlerine ihtiyaç duymayacaklardır. Ayrıca yüzlerce kişiden doğum günü mesajı almadan da yaşayabilirsiniz. Doğum gününüz oldukça güçlü bir bilgidir ve örneğin banka hesabınıza sızmaya çalışan biri tarafından anahtar bilgi olarak kullanılabilir. O yüzden bu bilgiyi kendinize saklamanızda fayda var. Bizden bugünlük bu kadar. Bu yöntemleri Facebook hesabınızda uygulayacak mısınız? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca Instagram'da takipçisi az, muhabbeti bol bir sayfamız var. Oraya da bekleriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.